Yürü kız. Yürü. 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 Seni sinsi solucan. Gir kız içeri. Gir. Sen şimdi görürsün bana karşı gelmek neymiş. Çocuğumdan ettiniz beni. Mahvettiniz beni, mahvettiniz. Ah! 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 Geber.
Ne çok şey biliyorsun sen öyle. İyi. Konuş bildiklerini. Ne yaparsan yap geri durma. Bakalım kim inanacak sana.
Dön.
Yapma.
Bitecek bunların hepsi. Hepsi bitecek.
Etme Nurşin ana, çocuk iki canlı.
İstemiyorum ben bu bebeği, istemiyorum. Ölsün, gebersin, istemiyorum.
Yapma kızım, yapma. Yapma Zehra, dur.
Zehra. Hemen doktor gelsin buraya. Hemen.
Kızım. Kızım.
Hepsi benim suçum Ali.
Senin ne işin var burada?
Çekil önümden. Nerede o yılan?
Zelal dur! Ne yapıyorsun sen? Zelal!
İşte buradasın.
Zelal?
Bana yaptıklarını ödeyeceksin. Ödeyeceğim seni. Bırak diye bırak. Bir günahın yok, bırak. Bırak, ödeyeceksin.
Bırak beni be! Ya ben de en az senin kadar üzüldüm.
Yalancı. Geberteceğim seni. Geberteceğim. Ay!
Zelal!
Çekil bana! O benim hayatımı kararttı. Ben de onun hayatını karartacağım. Geberteceğim seni. Haydi geberteceğim.
Yürü eve!
Haydi geberteceğim.
Çok soğuk. Çok karanlık. Allah'ım yardım et. Sesimi duyan yok mu? Yardım edin! Allah'ım öleceğim burada. Öleceğim.